Herkese selam, herkese merhabalar. Güncel duyuruların anlık adresine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuzda Yükseköğretim Kurulu'nun yapmış olduğu önemli bir açıklamayı sizlerle paylaşmış olacağız. Lisans ve yüksek lisans öğrencilerin burslarına zam yapıldı arkadaşlar. Yeni burs miktarları ne durumda, bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen videoları beğenin, kanala abone değilseniz abone olun ve Instagram'dan bizleri takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Lisans destek bursuna baktığımız zaman 1000 TL'den 1875 TL'ye çıkarılmış bulunmaktadır. Doktora bursunda ise çalışanlar için 910 TL'den 2500 TL'ye, çalışmayanlar için 3825 TL'den 7500 TL'ye yükseltilmiş olarak karşımıza çıkmaktadır. Temel bilimler üstün başarı sınıflarında eğitim gören lisans öğrencileri için burs miktarı 1500 TL'den 2000 TL'ye yükseltilmiş bulunmaktadır. Öte yandan yabancı uyruklu YÖK burslusu lisans öğrencileri için 1500 TL olan burs miktarı 2000 TL'ye, yüksek lisans öğrencileri için 2300 TL olan burs miktarı 3500 TL'ye, doktor öğrencileri için ise 3500 TL'den 6000 TL'ye yükseltilmiş olarak karşımıza çıkmaktadır. YÖK'ün burslarından yaklaşık 6000 öğrenci yararlandığı bizlerle paylaşılmaktadır. Sizce yapılan zamlar yeterli mi? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Anlık duyurular için bizlerle kalın.